Selamünaleyküm arkadaşlar. Siz benden geçen gün enginarlı bezelyeli pirinç pilavı istediniz ya. Ya siz derken yorumlardan birinde gördüm. Bilmiyorum kim istemişti. Kendini belli etsin. Arkadaşım bana geldi. Gülsün dedi, bizim buzluk bozuldu. Enginar, bezelye, tereyağı vesaire bir şeyler bir şeyler getirdi. Allah razı olsun. Bu yorumu gördükten sonra enginar ve bezelye gelince şaka gibi hemen yapmam gerekiyor, kesin bir anlam taşıyordur dedim ve yapıyorum. 5 tane enginar vardı. Hafiften rengi kararmıştı. Buzluktan çıktığı için olabilir. 1 yemek kaşığı un ve soğuk belediye suyuyla ıslattım. Ve yarım limonu ortadan, yani yarım limonu işte şöyle ovuşturuyorum, tamam mı? Rengi açma operasyonu bu arkadaşlar. Ve suyunu sıkıyorum. Bunu böyle bekletiyorum. O esnada soğanlı falan hazırlayacağım. 30 tane arpacık soğan var burada. 2 tane orta boy soğana tekabül eder. Küçük küçük doğranması gerekir falan. Ben arpacık soğanım var diye kullanıyorum. Ve 2 su bardağı pirinci güzelce yıkadım, suyunu süzdürdüm. Suda bekletmiyoruz arkadaşlar, gerek yok. Şimdi tenceremi ocağa kattım. Orta ateşte ısımı ayarladım. 4 yemek kaşığı iyisinden cıvık yağ ekliyor mu? Ekliyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı. Arkadaşım buzluktan geldi arkadaşlar. Ne şanslıyım. Kesenize bereket arkadaşlarım. Kemal ve Dide çiftinin buzdolabıdır. Kozyatağı'nda ikamet etmektelerdir. Kendilerine teşekkürü borç biliyoruz ailecek. Evvela soğanları ekledim ve 3-5 dakika kavurdum. Kavurduktan sonra suyundan arındırdığım enginarları küp küp kestim mi? Kestim. Enginarların pilavın içerisinde lokum gibi olsun istiyorsan lütfen evvelden 20 dakika haşlama yap. Haşlama yaparsan lokum gibi olur. Ben kavurma usulü yapacağım. Yani hafif tıkır tıkır ağza gelecek ama 15 dakika şu an ocakta kavurma işlemini yapman gerekiyor. Tamam. Kavurma işlemi bittikten sonra suyunu süzdürdüğüm pirinci ekliyorum ve kavuruyorum. 3-4 dakika falan sürdü. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Baharatları da karıştırıp 1 su bardağı bezelye ekleyeceğim. Bezelye pişmemiş arkadaşlar. Dondurucuya bu şekilde kaldırılıyor. Bildiğiniz üzere bunların tam mevsimi böyle de. Bilmeyenler için bilgi veriyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Güzelce karıştırıyorum. Bizi çünkü beyefendiler falan da seyrediyorlar. Hiç mutfak bilmeyen genç arkadaşlarımız da var. 3 su bardağı kaynar su ekliyoruz. Tamam mı? Ha ben tavuk suyu ekleyeceğim, et suyu ekleyeceğim dersen kaynat ekle ama ölçü 3 su bardağı, tamam mı?
3 damla da limon ekliyorum. Limonun kabuğunu da ekleyebilirsin aslında, böyle bir çay kaşığı kadar, aroması muhteşem oluyor. Kısık ateşte, kapağı tam kapalı 15 dakikada suyunu çekti, pilav pişti. Kapağını tekrar kapattım. 15 dakikada demleme yaptım. Şimdi karıştırıyorum. Demlenme işlemi biter bitmez bu pilavların karıştırılması gerekiyor. Tamam mı? Aklınızda bulunsun bilmeyenlere. Baksana ne güzel tane tane oldu mu? Oldu tabii, mis gibi de kokuyor. Dereotu atmak istersen böyle kıy içerisine at. Çok da güzel aroma verir. Umarım beğenirsiniz. Saygılar.